Barbiler ajanlık. Tamam. Şimdi ajan ikiyi bekleyeyim. Çünkü birazdan göreve gireceğiz. Düt, düt. Hı, bu da ne? Acil telefon ötüyor. Çalıştır. Ajan bir, biz gelemiyoruz. Nasıl gelemiyorsunuz? Maalesef kötüyüz. Nasıl kötü? Yani kötü bir hastalığa yakalanmışız. Nasıl yani? Sesiniz iyi geliyor ve yakında sanki. Yok yok. Ee, senin sesin açıktır. Şimdi boş ver bizi de sen ajans görevine odaklan. Tamam. Ah, tam da aksilik çıkacağı zamanı buldu var ya. Boş ver. Şimdi bunları düşünemem. Hemen gideyim. Evet, üst kata çıktım. Hemen şimdi buradaki kişileri aramak. Uf, ya kankam olmadan ne yapacağım ben? Hem şimdi bizim ajans patronumuz yoksa ne yapayım? Üf, ne yapacağım ben? Aa, fark etmedi beni. <clears throat> Bakar mısınız? Bana mı seslendiniz? Aa, evet evet. Ee, şey, ajansın nerede olduğunu söyler misiniz? Ajans mı? Aa, ajan iki. Senin ne işin var burada? E, ajan üç. Ajan üç hasta. Şimdilik belli etmemek için şey, müşteri oldum. Ah, senden korkulur vallahi. Şimdi hiç anlamadım. E, ne yapacağız biz patronsuz? Ajan üç de yok. Patronsuz mu? Emin misin? Nasıl yani? O da mı burada? Ne sandın? Ne? Mm-mm-mm. Efendim? Evet, yani ben sizi tek mi bırakayım? Görevsiz. Ah, tamam da ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ne yapabiliriz ki? Ben biliyorum. Şimdi size gösteririm. Tamam mı? Tamam. Şimdi dediklerimi katiyen uyun. Şuradaki hanımefendiyi görüyor musunuz? Hangisi, şuradaki mi? Evet. İşte o hanımefendi. O hanımefendiyi e, buradaki gördüğünüz elbisesindeki en üst, en üst şeylerde beyaz bir mücevherler var. Onlardan bir tane büyük var. Gördünüz mü? Gördük. İşte o bizim mücevher. Onu almalısınız. Ama onları ilk önce aşağı çekmeniz lazım. Çünkü Sen bana söylemiştin. Evet, çünkü e, burası saat sekizde o kadar çok doluyor ki. Hem de saat sekizde az kaldı. Acele etsek iyi olur. Sinema salonu çok doluyor. O yüzden aceleyle onları aşağı kata indirmeliyiz. Tamam, anladım. Hemen bunu yaparız. Ama bu işin bu kadar kolay olacağını sanmıyorum. Yanında bir erkek var. Ama ben bunu düşündüm. Hı. Erkeğin arabasıyla geldiğini plakasından anladım. Tespit ettim daha doğrusu. Hmm, şu an onun onu aşağı çekmek için arabanızı yanlış yere park ettiniz diyeceksiniz. Yoksa çekici gelip arabanızı alacak diyeceksiniz. Bu sayede adamı aşağı indireceksiniz ve sakince onu yakalayın. Kaçmaya çalışırsa yakalayın. Ajan Bey, bu senin görevin. Tabii ki efendim. Ne demek? Bu çok kolay bir iş. Hemen yaparız. Bir sorun olursa ben size haber veririm. Tamam. Ajan iki, senin görevine geçelim. Evet efendim. Ben ne yapacağım? Hemen anlatın ki yapayım. Evet. Seninkine gelirsek sen o kızın peşinden gidip aşağı indireceksin. Hızlı hareket ederse elindeki çantanı kullan. Tamam mı? Tamam. E, o halde onu indirdiğinde yakala. Kaçmaya çalışırsa bir yol bulursun. Tamam mı? Tabii efendim. Hemen yaparım. Çantamı da kullanacağım. Güzel çantam benim. E, artık görevi başlasak mı diyorum ben. Evet, hemen şimdi başlıyoruz. İlk önce o da aşağı indir ajan bir. Tabii efendim. Ben hemen en iyisi gideyim artık. Şunlara bir günlerini gösterelim. Sana da güveniyorum. İyi şanslar. Seninkine geçersek. Seninki ise sen bildiğin gibi o kızı yakalayıp elmasları elinden al. Tamam mı? Tabii ki efendim. O zaman ben sizi özel gözlüğümden izliyorum. <clears throat> Efendim, e, arabanız yanlış yere park edilmiş. Doğru yere park etsek iyi olur. Yoksa e, çekiciler gelip arabanızı çekecek. Yani acele etseniz iyi olur. Tamam. Ben hemen geliyorum. Tamam mı canım? Tamam. Ben seni burada bekliyorum. Ben de sizinle geleyim madem. Çünkü geceleri tehlike olabilir. Evet evet iyi olur. Hadi gelin bu taraftan.